Yani arkadaşlar gözlem deliği açacağız. Gözlem deliği açarken ilk önce betonun sağdan soldan görünebilir kısmından bir ölçüsünü almamız lazım ki arkada ne olduğunu bilmiyoruz. Abi istersen başla şey alarak. Yani ortalama sağdan soldan veya yandaki duvarlardan şey yapabilirsin. Derinliğin abi.
Gerek yok onlara. Uğraşma.
Derin.
Lazım olur.
Şey, ne?
Onlarla uğraşma. Ağzın şey biz biliyoruz zaten. Sen şey
Onu öyle yapacağız da video video.
yok yok gerek yok.
Arkadaşlar kusura bakmayın, çok rica ediyorum.
Burada bir tane on sekiz işaretlemen lazım burada.
Çok rica ediyorum. Burada bir tane lider var. Liderin şeyinden hariç şey yapmayalım.
Gerek yok. Kapat.
Kalem değil. Ye bant ye e, şey bak.
Ne?
Ye bant ye sprey.
Abi ne kaç santim geliyor? on sekiz. on sekiz geliyor.
on sekiz.
Yani ortalama senin makinede şöyle makineyle göstereyim. Beton sağdan soldan ölçtük. Oradan buradan her yerden on sekiz veya on dokuz geliyor. Daima ortalama bir santim şey yapıyoruz. Ee, geriden ee, e, bantımızı koyuyoruz ki şey olmasın. Herhangi bir olumsuz durum etkilenmesin diye. Ee, bizde en rahat bant. Ee, bunu çizen de var, boyayan da var. Ama boya daima sıkıntıda. Bir yerde gidiyorsun on dokuz santim, bir yerde gidiyorsun yirmi beş santim, bir yerde gidiyorsun on beş santim.
Değişemiyor.
Boyamak risk. Hemen ucumuzu şey yapıyoruz. Abi ölç hemen. Yani on dokuz geldi. on dokuz geldi. on sekizden hemen bir işaretimizi çakıyoruz. Ve buna istinaden hemen ortalama betonun ortasından abi şey yap.
Gözü kulak abi.
Tam onu söyleyecektim. Şimdi bunda şöyle şey var arkadaşlar. Çoğu zaman on dokuz santim olarak veya on sekiz santim olarak alsak da beton ister istemez deminki olduğu gibi arkaya patlayabiliyor. Onun için sona geldiğin anda son bir santim iki santime denk geldiği zaman biraz daha makineyi sakin kullanırsan, itelemezsen kendi halinde giderse daha iyi olur.
Yavaş. Bitti mi?
Bitti.
Yok. Tamam, alabilir miyiz? Teşekkürler.
Tamam. Kamerayla hemen bir kişi gelsin.
Geldin mi sen?
Korkuyor böyle ya.
Sonra bak, bakmasınlar sonra.
Tamam işte çabuk kurtaracaklar.
Oldu mu?
Çekebilirsiniz abi, sıkıntı yok. Yani arkada kütük var.
Denemek isteyen varsa bakabilir arkadaşlar.
Baksın arkadaşlar. Girmek isteyen, bakmak isteyen varsa.
Bakmak isteyen var mı? Yok mu? Tamam.